Biyolojik yaşını biliyorsundur. Peki ya akıl yaşın kaç? İşte bu videonun sonunda sen de akıl yaşının kaç olduğunu öğrenebileceksin. on soruluk bu akıl yaşı testinde her sorunun ardında belirttiğimiz skorları toplayarak akıl yaşını öğrenebilirsin. Örneğin her bir soru dört şıktan oluşacak ve seçtiğin şıkkın kaç puan olduğunu sorunun sonunda sana söyleyeceğiz. Sonrasında her soru sonrasında topladığın skorların ne anlama geldiğini ve akıl yaşının kaç olduğunu videonun son kısmında göreceksin. Her bir soru için size verdiğimiz düşünme süresi on saniye. Eğer hazırsan akıl yaşının kaç olduğunu öğrenelim. Aşağıdaki renk gruplarından hangisi senin favori rengin? Eğer ki cevabın A şıkkıysa yirmi puan, B şıkkıysa otuz puan, C şıkkıysa kırk puan, D şıkkıysa on puanı bir kenara yaz. Peki şu an aşağıdaki yemeklerden hangisini yemek isterdin? Deniz ürünleri, lahmacun ve pide, hamburger ve pizza ya da D şıkkı çorba. Eğer ki cevabınız A ise on puan, B ise otuz puan, C ise kırk puan, D ise yirmi puanı bir önceki puanınıza eklemelisiniz. Peki yemeğin yanında ne içmek istersin? A. Kolalı asitli içecekler, B. Ayran, C. Alkollü içecek ya da D. Meyve suyu. Eğer ki cevabınız A ise kırk puan, B ise yirmi puan, C ise on puan, D ise otuz puanı bir önceki toplamın yanına ekleyin. Eğer ki yazdıysanız bir sonraki sorumuza geçiyorum. Yemeği yedikten sonra televizyonu açtın, ne tür şeyler izlemek isterdin? A. Belgesel, B. Çizgi film, C. Spor programı, D. Dizi. Eğer televizyonu açtıktan sonra A şıkkı yani belgesel izlemek istiyorsan on puan, B şıkkı yani çizgi film izlemek istersen kırk puan, C şıkkı yani spor programı izlemek istersen otuz puan, tüm bunlar değil de D şıkkı yani dizi izlemek istiyorsan yirmi puanını toplam puanına eklemelisin.
Peki şekerlemeler hakkında ne düşünüyorsun? A. Çok severim. B. Olsa da olur, olmasa da olur. C. Şekerlemeler çocuklar içindir. D. Çok sağlıksız olduğu için kesinlikle yemem. Eğer ki şekerlemelerle ilgili düşünceleriniz A şıkkını yansıtıyorsa kırk puan, B şıkkını yansıtıyorsa otuz puan, C şıkkını yansıtıyorsa yirmi puan, eğer ki D şıkkını yansıtıyorsa da on puanı toplam puanınıza ekleyin. Facebook, Instagram, Twitter gibi sosyal medya siteleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? A. Çok kullanışlı. B. Zaman kaybı. C. Çok gerekli, onlarsız bir hayat düşünemem. D. Çok da emin değilim. Eğer Facebook, Instagram ve Twitter'la ilgili fikirleriniz A şıkkındaki gibi ise otuz puan, B şıkkını yansıtıyorsa yirmi puan, C şıkkını yansıtıyorsa kırk puan, eğer ki D şıkkını yansıtıyorsa da on puanı son puanınıza ekleyin. Peki akıllı telefonlar hakkında ne düşünüyorsunuz? A. Kullanışlı. B. Kesinlikle çok gerekli. C. Fazlasıyla kafa karıştırıcı. D. Gereksiz ve çok pahalı. Akıllı telefonlar hakkında A şıkkındaki gibi düşünüyorsanız otuz puan, B şıkkındaki gibi düşünüyorsanız kırk puan, eğer ki C şıkkındaki gibi düşünüyorsanız on puan ya da D şıkkındaki gibi düşünüyorsanız yirmi puanı toplam sayınıza eklemelisiniz. Peki doğum gününüzü nasıl kutlamak isterdiniz? A. Doğum günleri çocuklar içindir, o yüzden pek de kutlamam. B. Ailemle birlikte bir akşam yemeğiyle kutlamak isterdim. C. Arkadaşlarımla birlikte çılgın bir partide kutlamak isterdim. D. Kocaman bir pastayı üflemek ve sonrasında da oyun oynayarak kutlamak isterdim. Eğer ki doğum günü kutlama hayaliniz A şıkkı gibi ise on puan, B şıkkı gibi ise yirmi puan, C şıkkı gibi ise otuz puan ya da D şıkkı gibi ise kırk puanı toplam sayınıza eklemelisiniz. Peki klasik müzik hakkında ne düşünüyorsun? A. Rahatlatıcı. B. Nefret ederim. C. Çok severim. D. Olsa da olur, olmasa da olur.
Eğer ki klasik müziği rahatlatıcı buluyor ve A şıkkını seçtiyseniz bu sorudan puanınız yirmi. Eğer nefret ediyorsanız puanınız kırk. Çok sevdiğinizi söylediyseniz yani C'yi seçtiyseniz puanınız on. Olsa da olur, olmasa da olur diye düşünüyorsanız da sizin puanınız bu sorudan otuz. Peki on günlük uzun bir tatiliniz bulunmakta. Bu tatili nerede değerlendirmek isterdiniz? A. Disneyland gibi bir eğlence parkına gitmek isterdim. B. Hawaii, Miami gibi plajlara koşardım. C. New York, İtalya gibi turistik merkezlere gezi düzenlerdim. D. Yeni kültürler öğrenmek için kültürel turlara katılırdım. Eğer favoriniz A şıkkı gibi ise puanınız kırk. B şıkkı gibi ise sizin bu sorudan puanınız otuz. C şıkkını seçtiyseniz yirmi, D şıkkını seçtiyseniz de on puan yazmalısınız. Evet, sorularımız şimdi bitti. Sıra geldi toplam puanınızı hesaplamaya. Eğer on soruyu cevapladıktan sonra toplam puanınız üç yüz elli ile dört yüz arasındaysa akıl yaşınız dört ile dokuz yaş arasında. Bu da sizin hala büyümediğinizi ve küçük basit şeylerden bile zevk aldığınızı kanıtlamakta. Eğer on soruyu cevapladıktan sonra toplam puanınız üç yüz ile üç yüz kırk arasındaysa akıl yaşınız dokuz ile on altı arasında değişmekte. Bu da akıl yaşınızın daha genç olduğu anlamına gelmektedir. Yani siz tam olarak olgunlaşmamış bir kişiliğe sahipsiniz ve kimi zaman toplumdaki kurallara da karşı çıkmaktasınız. Eğer on soruyu cevapladıktan sonra toplam puanınız iki yüz elli ile iki yüz doksan arasındaysa akıl yaşınız on altı ile yirmi bir arasında. Olgun ve akıllıca davranan bir kişisiniz. Ancak nerede, ne zaman, nasıl davranmayı bildiğiniz gibi eğlenmekten de çok iyi anlamaktasınız. Eğer on soruyu cevapladıktan sonra toplam puanınız iki yüz ile iki yüz kırk arasındaysa akıl yaşınız yirmi bir ile yirmi dokuz yaş arasında. Yani bu skor sizin artık genç bir yetişkin aklına sahip olduğunuz anlamına gelmekte. Nerede, nasıl davranacağınızı çok iyi biliyorsunuz ve oldukça da bilinçlisiniz. Eğer on soruyu cevapladıktan sonra toplam puanınız yüz elli ile yüz doksan arasındaysa akıl yaşınız yirmi dokuz ile elli beş yaş arasında. Bu skor sizin tam bir yetişkin zekasına sahip olduğunuz anlamına gelmektedir. Bu da sizi mütevazi, bilinçli ve alçak gönüllü birisi yapmakta. Eğer ki on soruyu cevapladıktan sonra toplam puanınız yüz ile yüz kırk arasındaysa akıl yaşınız elli beş ve üzerinde. Yani siz tam olarak yetişkin bir insansınız ve küçük şeylerden zevk almaya başlamışsınız. Bunun yanında akıl yaşınız yaşlı bile olsa siz modern teknolojiden çok fazla rahatsızlık duymamaktasınız.
Eğer ki bu tür testleri daha fazla görmek istiyorsanız beğen tuşuna basın. Bu sayede biz de daha fazla böyle video istendiğini anlayabiliriz. Peki bu sorulara göre sizin akıl yaşınız kaç çıktı? Bunu bize yorumlar kısmından hemen söyleyin. Hepsini okuyor olacağız.